Arkadaşlar hepinize selamlar. Yine bir Mondial aldık. Ne yapıyoruz? Koltuğumuzu yapacağız yine. Bu işlem için bana çok fazla mesaj atıyorsunuz. Artık bunun tam çözümünü ben yapacağım. Özellikle İstanbul, Sakarya ve bu çevrede olanlar için direkt koltuğu bana getirebilirler. Ben kendilerine yardımcı olacağım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor ondan bahsedeyim. İlk önce grenajları sökeceğiz. Aynı vidadan öbür tarafta var. 5 ya da 6 alyan olması lazım. Bunu sökeceğiz. Bunu söktükten sonra koltuğun altta vidaları var. Onları sökeceğiz. Onları söktükten sonra koltuğun derisini kaldıracağız. Sonra içeriden keseceğiz. Ondan sonra da geri takıp yapacağız. Anlatıyorum. Evet, çok kolay gözüküyor ama tabii ki bazı incelikleri var işin. Yoksa çok küt, çirkin bir şey yapabilirsiniz siz de. Ama daha profesyonel bir şey olmasını istiyorsanız tabii ki o zaman daha dikkatli yapmanız gereken işlemler var. Motoru sıfır aldım. Hoşuma gitmeyen bazı şeyler var. Firmayla düzelteceğiz onları. Örnek veriyorum yani bunun montajı böyle mi olur? Hani şunu içeri koyuyorsun normalde vesaire. Daha bir sürü olay var da. Neyse onları sonra konuşuruz. Şimdi ilk vidamızı aldık. Bunun bir burada bir tane de şu arkada geçme yeri var. Buraya dikkat etmeniz lazım. Granajı kırarsın. Dişini kırdıktan sonra zaten tutacaksın bunu. Böyle alacaksın. Bak gel. Şu diş. Bir de buradaki soket. Bunu kırarsan geçmiş olsun. Buna dikkat et. Sonra da şurada gördüğün 8'lik ya da 10'luk vidayı sökmen gerekiyor. Aynı işlemi diğer taraf için de. 9 değil 10. Cırcır olacak aslında burada. Uğraşmayacağız. Cırcırla tertemiz oluyor. Bu modelde bu farklı olabilir. Şunun adı ne arkadaşlar? Bunu hep sormuştum. Daha önce de sormuştum. Bu da yine aslında yeni bir seri. Şunun adını bilen varsa daha önceki seride yazan arkadaşa bandana vermiştim. Şimdi vermeyeceğim. Yine vermeyeceğim.
Cırcır bana bir tane cırcır gönder. İzel taşı sesi. Gel böyle. Bu kabloları bu şekilde yaparsalar bu kablolar bir yerden sonra yırtılır, bozulur. Bunun montajı böyle olmaması lazım. Bunun şurada yeri var yukarıda. Neyse onu size başka bir videoda gösteririm. Sıfır motor alıyorsun ama bayinin de bir suçu yok burada. Çünkü fabrikadan bu şekilde getiriyor. Bayi sadece can sıkıcı insan arkadaşlar. Gel şunu. Bu da bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Koltuğu jantı alıyoruz. Hazır mıyız? Arkadaşlar tekrardan merhaba. Önceki videonun üstünden yaklaşık olarak birkaç hafta geçti. Biz o gün yaptık bunu. Aynı gün. Bir dakika şu garajı açayım. Aynı gün yaptık. Sonra ben bir daha motora binemedim. Yağmurlar, karlar, fırtınalar. Zaten. <laughs> Hale bak. Paticikler, paticikler. Çok seviyorum ya. Garajın açılma sesinden var ya şu an. O kadar uzun zamandır bilmiyorum ki. Hadi bir ilk marş yapalım gelin. Ama ilk önce ayaklık açık çalışacak mı? Vay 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 tekte. Ha, alarm alarm. Ciyaklayacak şimdi. Sakin ol şampiyon. Şöyle bir güneşe çıkarayım da farkı göstereyim. Gerçi buradan belli oluyor da ne kadar aldığım. Bekle bakalım.
Evet. Şimdi farkı göstereyim size. Şurayı da var ya bir temizleyiniz. Neyse ben temizleyeceğim burayı artık. Ya bence bayağı gözüküyor şu an. Şuradaki bir parmak farkı. Buradan bir parmak ha. <laughs> Oradan bayağı bir 4 santime kadar var yani baktığında. Çok avantaj etti. Avantaj etti. Konuşamıyor. İşten geldi. Cuma günü bugün. <laughs> Çok fark ediyor. Parmak ucuyla basarken ayağınızın yarısıyla kadar basmaya kadar iniyor. Aynı zamanda sadece bununla bitmiyor. Ağırlık merkezi, motorun ağırlık merkezi değişiyor. Sen oturduğun zaman daha aşağıda oluyorsun. Gidon yüksekte oluyor. Daha az rüzgar yiyorsun. Yani şurada gitmek var. Şöyle gitmek var. Yani şu kadar bir mesafe demek senin göğsünün bir kısmının daha az rüzgar alması demek. Aynı zamanda gidonu daha yüksekte olduğu için daha iyi bir kontrol sağlıyor sana. Şöyle işçiliği de göstereyim. Yanlış anlamasın, ellerimle yaptım yani. Çiçek.